Dertlilerle oturup kalkmak lazım, kalkmak lazım.
Oturup biraz.
Tok alemi tok zanneder. Aç alemi de aç zanneder. Açlarla biraz oturalım, gidelim, görüşelim. İrtibatımız olsun fakirlerle, irtibatımız olsun dervişlerle, irtibatımız olsun okuyup yazanlarla, Allah için çalışanlarla. Hep böyle körler, sağırlar, birbirine ağırlar olmasın. Allah için yürüyelim biraz. Bu yürüyüş cennete gidiştir ha. Ziyaret edelim böyle. Her gün düşünelim, ben bir esnaf ziyaret etsem. Kadınlar düşünsünler ya, biz komşularımıza nasıl faydalı olacağız? Bak yıllardır bu apartmanda oturuyoruz. Hiçbir komşumuza faydamız olmadı. Ona bir zikir öğretelim. Çok basit. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki La havle ve la kuvvete illa billah zikri yüz derde devadır. Yüz sıkıntıya. Onlardan sadece biri gam, gasavat, kederi giderir. La havle ve la kuvvete illa billah.